Güzel canlar, cemi cümlemizi yüreğimdeki hak, Muhammed, Ehl-i Beyt ve insanlığın en yüce değerleriyle selamlıyor ve aşkı niyaz ediyorum. Allah cemi cümlemizi Ceddim Ahmed-i Muhtar, Muhammed Mustafa'nın şefaatine, Hazreti İmam Ali el-Mürteza'nın himmetine, Pirimiz Üstadımız Hünkar Bektaş Veli Efendimizin de sevgisine dahil eylesin. Kısa bir soru soracağım. Bu ayet-i kerimde diyor ya, ey Muhammed, bu yaptığım hizmete karşılık sen de ki hiçbir ücret talep istemiyorum. Sadece Ehl-i Beytime meveddet, yani sevgi, muhabbet. Şimdi bu bağlamda inancımızı paraya döken evladı Resullere sualim veya sualimiz, affınıza sığınıyorum. Sualimiz, bu ayetten ne anlıyorlar? Bunu cevaplarsalar çok seviniriz aşk ile.